Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Serkan Çayoğlu'nu ve Özge Gürel'in ailelerinden yepyeni muhteşem görüntüler getirdim. Serkan Çayoğlu ve Özge Gürel'in ailesinden en güzel kareleri sizler için paylaşıyorum. Bu güzel aileden mutlu tabloları sizler için paylaşmak için muhteşem bir video haline getirdim ve sizlere sunuyorum. Eğer bunun gibi videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şşt. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri